Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan diyen, Pir Sultan'a yoldaş olanlar, yaren olanlar, kıymetli basın mensuplarımız, sevgili dostlar, yol arkadaşlarımız, iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'ta Madımak Oteli'nde kaybettiğimiz hunharca, vahşice yakılarak katledilen canlarımızın aramızdan ayrılışının yirmi dokuzuncu senesinde bizlerle olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Kıymetli vekilim, siyasi partilerimizin il başkanları, ilçe başkanları, kadın kolları, gençlik kolları ve sevgili canlar, sizler de hoş geldiniz. İyi ki varsınız, iyi ki bizleri yalnız bırakmadınız. iki Temmuz doksan üçte Sivas Madımak Oteli'nde yitirdiğimiz canların hepsi birer değerli. Kimisi sanatçı, kimi gazeteci, kimi karikatürist, kimisi de aşıktı, ozandı. Kimileri de daha gencecik, ülkemizi emperyalizme, faşizme, gericiliğe karşı savunacak ve bunların karşısında dimdik duracak ülkemizin istikbali gençlerimizdi, birer fidandı. Kıymetli basın mensupları, sevgili canlar, bu katliamın tarihi bir arka planının olduğunu daha önce söyledik. Bugün de yine söylüyoruz, yarın da söyleyeceğiz. Katliamı gerçekleştiren planlı güçlerin programlı davrandıklarını biliyoruz. Katliam demokrasiyi, eşitliği, özgürlüğü, toplumsal, inançsal ve kültürel farkındalıkları yok sayıp bunları düşman bilen tek tip ulus, tek tip yurttaş yaratmaya çalışan zihniyetin ve zihniyetin ürünüdür. Ateşe semah duranlara selam olsun. Devlet ve devletin adaleti yirmi dokuz yıldır Sivas'ta diri diri katledilen otuz üç can, akademisyen, gazeteci, aydın ve ülkenin vatandaşı için adaleti sağlayamadı. Adalet talebimiz devam etmektedir. Adalet talebimizle beraber Madımak Oteli'nin utanç müzesi olarak yeniden düzenlenmesini ve bu katliama sebep olanların gerekli cezalara çarptırılmasını istiyoruz ve önceliğimizdir. Dünyanın yüz karası olan bu katliamı asla unutmadık, unutmayacağız da. Bu ülkenin sıradan bir hadise değildir. Bu katliam ülkemizde ve bölgemizde yaşanan gelişmelere bakıldığında katliamın neden ve niye yapıldığı az çok anlaşılmaktadır. yirmi dokuzuncu yılında demokratik, özgür, eşit halkların kardeşçe bir arada yaşadığı bir ülke mücadelemiz devam ediyor. Devam edecek.
Ayrıca iki Temmuz doksan üçte yapılan katliamın uluslararası düzeyde evrensel bir anma günü olarak kabul edilmesi gerektiğine inanıyoruz.
Mimar Odası Başkanı.
Katliamda ateşe duran sema, duran canlarımızın direnci ve bilinci, inancı yaşatılması ve daha başka katliamların yaşanmaması için insanlığın siyasal ve kültürel belleğinde bu katliam asla unutulmamalıdır. Bu anlamda tüm demokrasi güçlerini ve ülke kamuoyunu taleplerimize destek vermeye, yanımızda olmaya çağırıyoruz.